Merhaba arkadaşlar, Beyaz Sayfalar kanalımıza hoş geldiniz. Biliyorsunuz ki geçen günlerde Müge Anlı'nın babası İhsan Anlı vefat etmişti. Bu haberi ise Müge Anlı'nın eski kocası Burhan Akdağ Instagram hesabı üzerinden doğrulamıştı. Müge Anlı günlerdir sessizdi ama bugün sessizliğini bozdu. Babası hakkındaki büyük gerçekleri bir bir açıkladı. Ölüm yatağındaki babası Müge Anlı'ya öyle şeyler söyledi ki duyanların ağzı açıkta kaldı. Son kez yetişirim sandı ama olmadı. Müge Anlı ve babası hakkındaki büyük gerçekler haberimizin detaylarında. Baba acısıyla yıkılan Müge Anlı'dan şok eden itiraf geldi. Babam öldürdü diyen Anlı olanları gözyaşları içinde açıkladı. Kısa süre önce Şinasi Yüzbaşıoğlu ile dünya evine giren Müge Anlı mutluluğu kursağında kaldı. O da çok istiyordu babasının mutlu gününde yanında olmasını. Ama maalesef annesine yaşattığı kötü hikayenin baş kahramanı İhsan Anlı'ydı. Müge Anlı çocukluğundan beri babasının annesine yaşattığı eziyeti görmüş, kendine bir yol çizmişti. İşte bu şekilde Müge Anlı oldu. Zorda olanların yanında olmayı kendine borç bilmiş, düşeni yerden kaldırmıştı. Halkın gözüne girmeyi kısa sürede başarmıştı. Müge Anlı olmak hiç kolay değildi. Yıllarca kimseye güvenmemiş, annesine ve kızına sahip çıkmıştı. Ama bir yandan babasına çok kızsa da derin bir özlem duyuyordu. Babasının kanser hastası olması onu çok üzmüştü. Ama annesinin kırılır endişesinden dolayı babasını görmemişti. Ama artık baba son durağa gelmişti. İhsan Anlı'nın doktoru Müge Anlı'yı aradı. Babanız sizi sayıklıyor. Artık son nefesinde gelip görmenizi tavsiye ederiz demişti. Anlı hastaneye koştu. Babasının son halini gören Müge Anlı gözlerine inanamadı. Babasının bakımsızlıktan öldüğünü gören Anlı gözyaşları içinde açıkladı. Babasının vefatı ile derin bir üzüntü duyan Müge Anlı'ya Allah'tan sabır dileriz.